Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ağustos ayının Aslan Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar bir hane içerisinde önemli bir karar alacaksınız. Yani bir çatı altında yaşayan her kimse bir karar hakkında karar alacaksınız ve bu kararınızda hemfikir olacaksınız. 3 kişi hanenizin dışında, 3 kişi ağız ağza vermiş bir şeyler konuşuyorlar. Bu bir şeyler konuşan kişiler de ikisi bayan bir erkektir. Bunlar sürekli ağızda dilde sizleri böyle ağızlarına dillerine dolamışlar bu kişiler kimse. Yani hakkınızda konuşan var. İkisi bayan bir erkektir. Bunlar da sizin için hiç iyi düşünen kişiler değil. Yani ellerinden geldiği kadar kötülük yapma peşindeler. Ve bu Aslan burcu olan kişiler de kimse, o kişiler zaten bilir kendini. Uzunlu kısalı yollarınız var arkadaşlar. Yurt dışına gitme olayınız da var. Geleniniz de var ve kısa yollarınız da var. Özellikle yurt dışına diyelim işi icabı gitmek isteyen veya master amacıyla gitmek isteyenler, eğitim dalında gitmek isteyenler olumlu cevaplar alacaklardır. Bugünden işlemlerini yaptırabilirler, önleri açık. Evet, yine bir bayan bir erkek. Bunlar anne oğul olabilir. Kadın orta yaşlarda, böyle balık etli, çocuk böyle orta boylu, biraz zayıf tipli biri. Böyle anlatıyorum ki o kişileri tanıyın diye. Bunlar ikisi arasında bir konuşma var ama o çocuk bu anneyi ikna etmeye çalışıyor. Bir konu hakkında çok yoğunlaşacaklar ve bu konu hakkında bu anneyi ikna etmeye çalışıyor. Ama sonuçta bu erkek kimse ikna ettirmeyi de başarıyor ve annesi de bu konuşmalarına saygı duyarak kararlarında net olacaklardır. Alışlı verişli işleriniz var arkadaşlar. Bir araba mı, bir ev mi, böyle bir işleriniz olacak. Özellikle bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz yerden bir başka yere geçişiniz olacak. İnşallah ev almak isteyenler olayıdır bu. Yani bulunduğunuz yerden bir başka yere geçme olayınız olacak. Bir hafta içerisinde çok güzel bir gelişmeler yaşayacaksınız. Aşk hayatında da iş hayatınızda da çok güzel böyle bir gelişmeler yaşayacaksınız. İleriniz aydınlık. Yani bu Aslan burcu olan kişilerde herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu aralar biraz enerjilerinizde bir düşüklük var ama onu da zamanla kendiniz artık bu enerjiyi yükseltmek de kendi elinizde olan bir şeydir. Yani bazılarınızda bir enerji düşüklüğü var. Onu da artık siz kendi psikolojik olarak şey yapacaksınız.
Evet. Şimdi Aslan Burcu olanların tabağına geçtik arkadaşlar. Evet, bu Aslan Burcu olanlarda böyle bir Kur'an yazı gibi bir şeyler çıkmış ayet olarak. Bazılarınızın evlerine yapılmış olan ama iyi ama kötü olarak yapılan bir nuska var. Böyle hatta bazılarınızda böyle cevşer bir boğazınıza takılan cevşenlerden var. Ama bunun haricinde de hanenize yapılan bazı bir nuska olayları gördüm. Dikkatli olun. Dibinize köşenize iyi bakın. Evinize giren çıkanlara özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir timsahınız var. Sürüngen bir hayvan var. Bu sürüngen hayvan falda iyi bir şey değil. Bir ayaklı birisi var. Bu sürüngen hayvan dediğimiz laf götürüp getiren, sürüngen olan yani böyle ayağını sürttükçe o lafı oradan alıyor, o lafı oradan alıyor. Bunun yanında da birisi var. Sürekli bir araya gelerek dedikodu yapan birileri var. Çok dikkat edin. Özellikle evinizin yakınında olan kişilerdir. Bu mesafe orayı gösteriyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bazılarınızda da böyle bir geçmişten bu zamana kadar hane içerisinde kaybettiğiniz bir şeyler var. Yani bir kayba, bir şeye uğramışsınız. Bu bir evdeki eşya çalıntısı olabilir, bir takı çalıntısı olabilir. Yani geçmişten bakın bu zamana kadar. Yani bunu da çok yabancı yerlerde aramayın. Mesafede yakın kişileri gösteriyor. Kendi yakınından alınmış olan bir şeydir. Yani bu eşya, zinet eşyası olabilir, başka bir şey olabilir. Yani bir çalıntı var ama o çalıntıyı da uzakta aramayın, yakınınızdan arayın. Evet, yine bir kuş var. Büyük bir haber alıp sevineceksiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü Ağustos ayımızın Aslan Burcu'nun yorumunu da burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok az geliyor arkadaşlar. Ben de bunu sizden bekliyorum. Siz nasıl Nur ablanızdan çabuk çabuk videolar yükle diyorsanız da ben de sizden bunu rica ediyorum. Ayrıyeten kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan Nur ablanıza özel bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, saygılar.